Aşağıdaki cümlelerdeki alt çizili kelimelerden hangisinin yapısı diğerlerine göre farklıdır? A, B, C ve E seçeneklerinin hepsinde de iki tane çekimlenmiş birleşik fiilin, iki tane çekimlenmiş fiilin birleşmesiyle oluşmuş birleşik sözcük vardır. Yani çek, yat, tut, kal, kap, kaç gibi. Fakat D seçeneğinde bitkin kelimesi bitmek kelimesine getirilen kin yapım ekiyle oluşturulmuş ve türemiş bir sözcük görevindedir. Yapısı diğerinden farklı. Cevabımız D seçeneği. Aşağıdakilerden hangisinde türemiş sözcük yoktur? Zamanın büyük bir kısmını çalışma odasında geçiriyor. E, türemiş sözcük yapım eki alan sözcüktür. Cümlenin yüklemine baktığımızda geçmek fiili normalde tek başına yine fiilken ir eki alarak geçirmek fiiline dönüşmüş, yapım eki almış. Gelenlerin kim olduğunu bir türlü çıkartamadım. Çıkmak, çıkarmak. Yaşlı bir adam yavaş adımlarla karşıdan karşıya geçiyor. Yaş kelimesine l eki getirilmiş, yaşlı olmuş ve türemiş sözcüktür. Ilık bir rüzgar ağaçların yapraklarını okşuyor. Burada ılımak fiili k eki alarak ılık ismine dönüşmüş. Odada sabahtan beri mis gibi karanfil kokuyor. Burada herhangi bir türemiş sözcük yok. Cevabımız E seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik sıfat yoktur? Miras yedi adam kardeşini de kandırdı. Nasıl adam? Miras yedi adam. Miras yedi kelimesi birleşiktir. Bahçe geniş yapraklı ağaçlarla doluydu. Geniş yapraklı. Burada yaprak kelimesine getirilen l eki birleşik sıfat görevine getirilmesi için eklenen ektir. Burada da birleşik sıfat vardır. Kiracı Ahmet Bey nihayet evi boşalttı. Kiracı kelimesi sıfat görevindedir. Fakat hangi Ahmet Bey? Kiracı Ahmet Bey. Fakat burada kiracı kelimesi birleşik bir sözcük değildir. Çenesi düşük kadın. Nasıl kadın? Çenesi düşük kadın. Sorduğu bir takım sorularla herkesi sıkıştırdı. Bir takım sorular. Burada bir takım kelimesi birleşik sıfattır. Cevabımız C seçeneği. Yukarıdaki cümlede kaç tane türemiş sözcük vardır? Yaşamla bağlantısının koptuğu zamanlarda daralan yüreği etrafında topladığı çocuklarıyla yeşerir. Bağlantısını derken bağlanmak kelimesine t eki gelmiş bir tane türemiş sözcük budur. Yaş kelimesine m eki getirilmiş, yaşam olmuş. Bu da yine birleşik sözcük. Türemiş bir sözcüktür. Koptuğu kelimesi de buna örnektir. Çünkü fiilimsiler de fiilden isim yapma eki aldıkları için, yani fiilden isim yapım eki aldıkları için yine türemiş sözcüğe girerler. Daralan, yüreği etrafında topladığı çocuklarıyla yeşerir. Sevgiyle, burada sevmek kelimesi sevgiyle olmuş. Susamış, su kelimesine S S eki gelmiş, susamak olmuş. Bakmak kelimesine ış eki getirilmiş, bakış olmuş. Az kelimesi azımsanmaya dönüşmüş. Güzel kelimesi güzellik olmuş. Işıl, ışıldamak, bu da yine yapım, yapım eki almış, türemiş sözcük olmuş.
Yine yeşermek kelimesi de yeşil kelimesinden türemiştir. Bu da türemiş sözcüktür. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane türemiş sözcüğümüz var. Cevabımız E seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde etmek sözcüğü yardımcı eylem olarak kullanılmamıştır? Rica ediyorum, rica etmek, yolcu etmek, hak etmek, on milyon eder mi? Olayları yorumlamada acele etme, biraz sabret, sabır etmek. Burada da yardımcı fiil. Fakat D seçeneğinde on milyon eder mi derken burada etmek sözcüğü esas fiilimiz ana fiildir. Yani yüklem görevindedir. Yardımcı fiil değil. Cevabımız D seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik fiil yoktur? Ağlarım ağlatamam, hissederim söyleyemem. Buralarda ebilmek fiili vardır. Ağlatamam ve söyleyemem. Ebilmek yani yeterlik fiilinin olumsuz halidir. Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Burada herhangi bir birleşik fiil yoktur. Dokunabilir misiniz? Ebilmek yeterlik fiili. Siz kabul etmeseniz dil yine hep söyleyecek. Kabul etmek yardımcı fiille oluşturulmuş. Susturulamaz. Burada da yine yeterlik fiilinin olumsuzu var. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde iyelik ekinin kaynaştırması yoluyla oluşmuş birleşik sözcük kullanılmamıştır? İsmini hikayelere vermiş bir balıktır dülger balığı. Burada bunun örneği yok. Aklı selim kişiler. Bu normalde selim akıllı kişilerdir. Ne olmuş? Burada selim kelimesiyle akıllı kelimesi yer değiştirmiş ve aklı selim olmuş. I eki almış, iyelik ekidir. Burada kullanılmış. Sarmaya neyse de karnı yarığa hayır diyemem. Karnı yarık kelimesi normalde yarık karınlı şeklinde oluşturulabilir. İkisi yer değiştirince de karnı yarık olmuş. Ee, karnı kelimesindeki ı eki iyelik ekidir. Gelişi güzel. Burada da yine i eki iyelik eki. Sait Faik Abasıyanık'tan okuduğum hikayelerin yazımlarımda rolü büyüktür. Abası yanık derken abasındaki ı eki, s eki iyelik ekidir. Yine birleşik sözcüktür. Cevabımız Adana. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde türemiş sözcük kullanılmamıştır? Sabah ya sizde ya da bizde buluşalım. Bulmak kelimesine uş eki getirmiş, buluşmak olmuş. Fiilden fiil yapım eki. Dersini bilemedi demek ki yeterince çalışmamış. Çalmak, çalışmak burada fiilin kökü. Fakat buradaki türemiş sözcüğümüz demek kelimesidir. Demek fiili, mekmak fiil, isim fiil eki almış. Okulu bitirdi, hemen de işe girdi. Okumak kelimesi okula dönüşmüş. Yaz gününde siyah elbise giymiş. Burada herhangi bir türemiş sözcük yok. Kazandıklarını yarı yarıya paylaştılar. Kazandıklarını isim sıfat fiildir. Sıfat fiiller, isim fiiller, yani tüm fiilimsiler de fiilden isim yapma e, eki aldıkları için türemiş sözcüklerdir diyoruz. Cevabımız D seçeneği.